Merhaba arkadaşlar. Haftanın bazı günlerinde spor yapan Begüm hafta içi günlerde saat sekizde spora başlıyor. Hafta sonu günlerde onda başlıyor. Bunu biliyoruz. Önermeler verilmiş. Öncüllerimizi çözerken bunları cümle okur gibi çözeceğiz. Yani doğruluk ya da yanlışlığına bakacağız. Örneğin burada R ise P demiş. R'miz nedir burada? Sabah sekizde başlamıştır. P'miz de salı yapmıştır. Yani cümleyi şöyle okuyacağız. Sabah sekizde başlamışsa sporu salı yapmıştır. Burada her zaman doğru diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Eğer sabah sekizde başlamışsa hafta içi günlerde spor yapmıştır. Ama hafta içi günlerde salı yaptığını kesin olarak bilmiyoruz. Belki çarşamba yaptı. Yani her zaman doğru diyemem. Birincisi gitti. İkincisi S ise Q. S'mizi okuyalım. Saat onda başlamıştır. Yani saat onda başlamış ise cumartesi yapmıştır. Saat onda başlamış ise hafta sonu yaptığını biliyoruz. Ama cumartesi kesin diyemeyiz. Pazar da olabilir. Yani ikincisinin de kesinliği yok. Üçüncüsü P ise R. Salı yapmış ise saat sekizde başlamıştır. Bu doğru. Salı hafta içi gündür. Hafta içi günlerde sekizde başlıyor. Yani bunun her zaman doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncüsü Q ise S. Yani cumartesi yapmış ise saat onda başlamıştır. Doğru. Cumartesi hafta sonu günlerden biridir. Hafta sonu onda başlıyordu. Yani her zaman doğru. Cevabımız E seçeneği olur. İyi çalışmalar.